Gençler merhaba, tekrardan Fizik Evim YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Ve beklenen gün geldi. 10 günde temel atma fizik garanti kampımızın tanıtım ve bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Kitap benim de henüz elime ulaşmadı arkadaşlar. O yüzden PDF açarak size kitabın içeriğiyle alakalı bilgiler vereceğim. Bomba gibi bir kamp yapacağız. Eğer fiziğe küsmüşseniz, fiziğe karşı ön yargılıysanız bu kampla beraber bunun üstesinden geleceğiz. Buna canı gönülden inanarak söylüyorum arkadaşlar. Lütfen sizler de 10 gün boyunca benle pes etmeden bu kampın sonuna kadar gelin arkadaşlar. Peki bu kampa kimler katılabilir? Bu kamp kimlere hitap ediyor? Arkadaşlar bu kamp denemelerde fiziği boş bırakanlara, hocam ben 1-2 tane işaretliyorum, sallıyorum, bazen 2'de 2 yapıyorum, bazen 2'de 0 yapıyorum diyenlere ya da fizik çalışmaya başlamış ama sonradan yarım bırakanlara, hocam ben lisede fizik gördüm ama aslında hiç görmemiş gibiyim, hiç temelim yok, hiçbir şey bilmiyorum, fiziğin F'sini dahi bilmiyorum diyen arkadaşların hepsi bu kampa katılabilirler. Ayrıca 11. sınıfta olup hocam ben TYT'ye şimdiden hazırlanmak istiyorum diyen arkadaşlar varsa bu kamp kesinlikle onlara göre. Ve bu kampa arkadaşlar alan fark etmeksizin sayısal öğrencisi, eşit ağırlık öğrencisi, sözel öğrencisi, hatta dil öğrencisi dahi başlayabilir. Gönül rahatlığıyla bu kampı takip edebilirler ve iddia ediyorum gerçekten arkadaşlar fiziği anlayarak öğrenecekler ve yapabildiklerini fark edecekler. O yüzden eğer sen bu saydığım özelliklerden herhangi birine sahipsen mutlaka ama mutlaka bu kampa başla. Bana 10 gününü ayır, seni sıfırdan zirveye çıkarayım. Arkadaşlar bu kampın sonunda minimum 4 ya da 5 net ben size garanti ediyorum. Yeter ki uflamadan puflamadan 10 gün benle beraber oturun masaya, dersinizi çalışın. Açın kitabınızı, videoyu açın. Hem önünüzde kitap hem ekranda ben. Beni takip ederek çalışın ve 10 günün sonunda eksi netlerden, 0 netlerden sen 4-5 netlere geleceksin. Eğer şu anda 3 netin altında yapıyorsan mutlaka bu kampa başla. Hocam benim temelim fena değil, ben şu anda 3 net 4 net yapıyorum. O zaman arkadaşlar direkt 36 günde TYT fizik kampıma başlayabilirsiniz. Hali hazırdadır. PDF'i videoların açıklamalar kısmındadır. Videolar kanala yüklüdür. Oradan başlayabilirsiniz. Ya da hocam ben zaten 36 günde TYT kampınıza başlamıştım diyorsanız direkt oradan devam edebilirsiniz. Size kalmış eğer anlıyorsanız. Hocam yok orası bana biraz karışık geldi, ben anlayamıyorum diyorsanız o zaman bu kamp tam sana göre, tam sana hitap ediyor, haberin olsun. Hocam bu kampın sonunda 4-5 net yapabileceğimi söylediniz bana. Benim amacım 6 net ya da full çekmek, 7'de 7 yapmak diyorsanız bu kamptan sonra 36 günde TYT kampıma başlarsın. Orayı komple bitirdiğinde zaten çok rahat fullleme seviyesine de geleceksin.
Hocam eksi netlerden 4-5 netlere geleceğimizi söylüyorsun. İyi de bu nasıl mümkün olacak 10 günde? Arkadaşlar kampımız 10 gün ama toplamda 10 tane video tabii ki de yok. Her gün 3 tane video atacağım arkadaşlar. Birinci videomuz hocan anlatsın kısmı, ikinci videomuz sıra sende kısmı, üçüncü videomuzda test çözümü olacak. Her gün en az 40 tane soru çözeceğiz arkadaşlar konuyla alakalı olarak. Hocan anlatsın kısmında konuyu ben anlatacağım. Yine örnekler çözeceğim. İkinci video sıra sende kısmını ödev olarak vereceğim. Önce sen sıra sendeyi kitabından çözeceksin. Sonra ikinci videoyu ben sana attığımda sıra sendelerin çözümü orada olacak. Çözemediğin soruları sıra sende videosundan takip edebilirsin. Üçüncü videoda da arkadaşlar testlerimiz olacak. Teste temel at sorularımız, yeni nesle temel at sorularımız ve ÖSYM'ye temel at sorularımız olacak. Ve ne yapmış olacağız? Öğrendiklerimizi perçinlemiş, cilalamış olacağız ve emin adımlarla yolumuza devam edeceğiz. Senden tek isteğim, uflamadan puflamadan 10 gün bana sabredeceksin, açacaksın kitabını, açacaksın beni ve dersini takip edeceksin. İşine odaklanacaksın. Benim senden tek isteğim bu. Sen işine odaklanırsan ben kampın sonunda minimum 4-5 net yapacağına canı gönülden inanıyorum. Peki birazcık kitabımızı tanıyalım. Evet, kitabımızın açılışında arkadaşlar kampın planı var. Dolayısıyla kendiniz ekstra plan yapmanıza gerek yok. Birinci gün arkadaşlar fizik bilimine giriş ve madde özelliklerini anlatacağız. İkinci gün hareket ve kuvveti anlatacağız. Üçüncü gün iş güç enerji. Dördüncü gün ısı ve sıcaklık. Beşinci gün elektrostatik, elektrik ve manyetizma. Altıncı gün basınç. Yedinci gün kaldırma kuvveti. Sekizinci gün dalgalar. 9 ve 10. günlerde de optik işleyeceğiz. Biliyorsunuz optik zaten çok uzun bir konu. O yüzden bunu 2 güne yaymış olduk. Kamp programımız bu şekilde ilerleyecek. 15 Eylül pazartesi günü birinci gün videosuyla karşınızda olacağım. 3 tane video ben size atacağım. Yani dolayısıyla 10 günün sonunda 30 tane video ben sana atmış olacağım. 30 videoyla sen ne yapacaksın? Eksi netlerde ya da sıfır olan temelini zirveye taşıyacaksın. Yeter ki dediğim gibi benle bu kampı bitir. Devam ediyorum. Mesela birinci gün ne dedim? Fizik bilimine giriş ve madde özellikleri videosu gelecek ya. Orada ne olacak? Bakın hocan anlatsın kısımları gelecek. İşte bunlar birinci video olacak. Birinci günün birinci videosunda 12 tane hocan anlatsın kısmı var. Konuyu anlatacağım. Sonra ikinci videoda şimdi sıra sendeler var. Bak bunlar ikinci video. Toplam 11 tane sıra sende var. Bunu ben sana ödev olarak vereceğim. Sen bunları kendin çözeceksin. İkinci videoda çözemediklerine bakacaksın. Ve üçüncü videoda da arkadaşlar test çözümlerimiz olacak. Bakın 6 tane testimiz var. Teste temel at, Yeni nesle temel at, daha böyle yeni nesil sorular göreceğiz ve ÖSYM'ye temel at çıkmış soruları ve benzerlerini çözeceğiz. Şu an 3 tanesi bunlar fizik bilimine girişin testleri. Daha sonra yine madde ve özelliklerinden teste temel at, yeni nesle temel at, ÖSYM temel at deyip 6 tane test çözmüş olacağız ve birinci günü noktalamış olacağız. Daha sonra ikinci günde yine aynı şekilde hareket ve kuvvete başlayacağız ve dikkat edersen 14 tane hocan anlatsın kısmı var. Birinci videoda ben bunları sana anlatacağım. Sonra ikinci videoda şimdi sıra sendeleri çözeceğiz. Şimdi sıra sendeler senin ödevin olacak yine. İkinci videoda bakacaksın. Üçüncü videoda yine 8 tane, bakın bu sefer testimiz var. Teste temel at, yeni nesle temel at, ÖSYM temel at sorularımız. Bu şekilde arkadaşlar ne yapmış olacaksınız? 10. güne gelmiş olacaksınız. Önce az önce söylediğim gibi hocan anlatsın kısımlarıyla ben sana konuyu anlatacağım. Mesela hocan anlatsın biri anlatacağım. Daha sonra şurada örnekler var. Bu örnekleri yine ben sana çözeceğim, 4 tane örneği. Daha sonra bunları ben sana bu videoda çözmeyeceğim. Diyeceğim ki bunlar senin ödevin. Ya sen videoyu durdurup hemen bunları çözeceksin ya da bu videodan sonra ödev olan kısımları kendin çözeceksin. İkinci videoda ben bunların çözümünü sana yapacağım. Yani birinci günün ikinci videosunda bunlar gelecek. Şimdi sıra sende bölümü gelecek. Sen çözemediğin soruları oradan çözeceksin. Sonra bak hocan anlatsın 2'ye geleceğiz. Ben yine bunları sana anlatacağım. 2 tane örnek var. Bu örnekleri çözeceğim. Sonra şimdi sıra sende 2'yi sana yine ödev olarak vereceğim. Bu senin ödevin olacak. İkinci videoda bunu sana tekrardan çözeceğim bunları. Takıldığın, anlamadığın yerleri öğrenmiş olacaksın. Sonra bak hocan anlatsın 3 geliyor. Bunu anlatacağım. Aynı şekilde yine örnekleri çözeceğiz. Şimdi sıra sende bölümünü sana ödev vereceğim. Bu şekilde arkadaşlar birinci günü noktalamış olacağız. Daha sonra test çözümlerimiz gelecek. Birinci testimiz teste temel at soruları olacak. Burada biraz daha basit düzeyde ısınma soruları çözeceğiz. Daha sonra arkadaşlar biraz daha yeni nesle temel at soruları biraz zorlaştıracağız. Biraz daha paragraf tarzı ÖSYM'nin sorma ihtimali yüksek soru tarzlarını çözeceğiz. Daha sonra da ÖSYM'ye temel at soruları çözeceğiz. Buralarda çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. Bu arada buradaki 2024 yazan soru 2023 olacak. Bunu videoda ben size zaten söyleyeceğim. Dolayısıyla burada çıkmış soruları çözeceğiz ve çıkması muhtemel sorular çözeceğiz. Ve ne yapmış olacağız? Birinci günü komple noktalamış olacağız. Daha sonra bu şekilde bakın ikinci güne geçeceğiz. İkinci günde hareket ve kuvvet ünitesini anlatacağım. Yine önce hocan anlatsın kısmına değineceğim. Sonra örnekleri çözeceğiz. Daha sonra şimdi sıra sendeleri sana ödev olarak vereceğim. İkinci videoda bunları yayınlayacağım. Sen çözemediğin soruları çözmüş olacaksın. Yani her gün 3 tane videomuz olacak. Birinci videomuz hocan anlatsın, konuyu anlatacağım. İkinci video şimdi sıra sende, yani ödev olarak verdiğim soruların çözümlerini yapacağım. Üçüncü videoda da teste temel at, yeni nesle temel at, ÖSYM temel at sorularını çözeceğiz. Ve emin adımlarla 10 günün sonunda arkadaşlar ne yapmış olacağız? Kampımızı bitireceğiz ve Eksi netlerde ya da sıfır netlerde olan netimizi minimum 4-5 netlere çıkaracağız. Buna canı gönülden inanarak söylüyorum arkadaşlar. Yeter ki uflamayın, puflamayın, sıkılmayın. Hocam günde 3 video beni çok yoruyor, İşte ben ne yapacağım demeyin arkadaşlar. Gerekiyorsa 10 günü 15 günde bitir ama yeter ki bitir. Senden isteğim bu. Kampın sonuna kadar gel, kitabını al, benle beraber bu kampa başla. Dolayısıyla ne yapacaksın sen? Fiziği tekrardan seveceksin. Tekrardan ön yargılarını kıracaksın. Fizik yapabildiğinin farkına varacaksın. Bakın burası çok önemli. Artık diyeceksin ki ben fizik çözebiliyorum. Ben fizik dersini seviyorum. Fizikten korkmuyorum. Bunları diyebilmek çok önemli. İşte bu kamp sana bunları vaat ediyor. Yeter ki 10 gün boyunca uflamadan puflamadan benle beraber bu kampı bitir. 15 Eylül'de birinci gün videosuyla karşınızda olacağım. Takıldığınız yerler varsa yorumlara belirtin. Kitabın linkini aşağıya videonun açıklamalar kısmına bırakacağım ki daha önce topluluk sekmesinde paylaşmıştım. Yine paylaşacağım. Kitabı temin edin. 15 Eylül'de görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.